Sekizinci soru ondalık çözümlemenin ne olduğunu yazmış. Aşağıda tabloda aynı hacme sahip olan A, B, C ve D bardaklarında bulunan su miktarları gösterilmiş. A, B, C ve D bardakla ilgili şu bilgiler veriliyor demiş. En fazla suyun bulunduğu bardak A bardağıdır. En az suyun bulunduğu bardak B bardağıdır. C bardağında D bardağına göre daha az su bulunmaktadır. O zaman sıralama A büyüktür, D büyüktür, C büyüktür, B şeklinde olmalı. Her biri üç yüz mililitre su almaktaymış. üç yüzü de geçemeyeceğiz yani. Buna göre D bardağını tamamen doldurmak için gereken su miktarının, he, yani üç yüz eksi D bardağı yapacağız. Mililitre cinsinden D'nin çözümlenmiş hali hangisidir diyor. Şimdi şu çözümlenmeleri verilmiş. Önce D'nin hangisi olduğunu belirleyeyim. Bu iki yüz üç tam kırk üç yapar. Bu iki yüz kırk tam binde üç yapıyor. Bu iki yüz on dört tam yüzde iki. Bu da iki yüz dokuz tam yüzde doksan dokuz yaptı. Şimdi bunların en büyüğü A, bu. İkincisi D. O zaman D'nin hacmi, D'nin içindeki su miktarı iki yüz on dört tam yüzde iki kadar. üç yüz mililitrelikti bu bardaklar. Bu iki yüz on dört tam yüzde ikiyi çıkartarak ne kadar daha su alabileceğini bulurum. Şurası doksan sekiz, şu beş, bu sekiz, bu sıfır oldu artık. Bunu çözümleyeceğiz. Yani seksen beş virgül doksan sekiz. seksen beş virgül doksan sekiz A şıkkında gördüm. Hemen işaretledim o zaman. Bu durumda cevabımız A oldu.